Saygıdeğer konuklar, değerli misafirler, Ankara Büyükşehir Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu'nun Kahramanlık Türküleri başlıklı konserine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli misafirler, ben bu alkışlarınızı şu an sahnede yerlerini almış olan koromuzun çok değerli saz ve ses sanatçıları adına kabul ediyorum. Bir alkış da ben sizin için sizden istiyorum. Çünkü böyle soğuk bir Ankara akşamında ve bir derbi maçı varken sıcak bir ortamda bu maçı izlemek yerine burada bizimle olup türkülerle ısınmayı tercih eden sizlere en içten teşekkürler. Sağ olun, var olun. Değerli konuklar, sözlerimi fazla uzatmayacağım. Sözleri hemen müziğe bırakacağım. Koromuzu yönetmek üzere ve konserimizi başlatmak üzere değerli koro şefimiz Mustafa Özcan yüksek alkışlarınızla huzurlarınıza geliyor.
Git oğul. Çanakkale'den bir mektup gelmiş. Çanakkale'de yatan seni çağırıyorlarmış. Bayrak boynunu eğmiş. Çaresizlik içinde seni bekliyor. Git oğul. O şanlı bayrağın gönlünü al. Git. Git oğul. Bayrak ile arkadaş. Onunla sırdaş ol. Git. Git oğul. Çaresizlik içinde bekleyen bayrağın onurunu kurtar. Git. Git oğul. Seni bir daha göremesem de. Git. Canın kurban olsun bu bayrağa. Git. Git oğul. Allah'a emanet ol. Yolun açık ve cennet olsun oğul. Git. Git oğul. Bayrağını, vatanını kurtar. Seninle bir daha dertleşemesem de. Git. Git oğul. Ben senin yerine yüce bayrağımızla, vatanımızla dertleşirim oğul. Git. Git oğul.
Git.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu. Mert dayanır, namert kaçar yavrey, ey. Mevlam
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik ve etin yaptığı bu tümsek, amansız, çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Ben gidiyorum Rüştü Bey'im ağlama, göz koyup da ciğerimi dağlama. Ağlay gitti beni buradan eyleme, Yemen'e de benim ağam Yemen. Erdim ola Mehrali Bey. Yemen Yemene. Kurdum ola çadırları çimene, çimene. Onun köz düştüğü yeri yakar kime ne? Dert benimdir vallahi kime ne?